Burhan, oğlum seninle mama...
Açım.
Evet, ver bir tane daha patates ver bana. Tamam, şimdi soğan ver oğlum. Evet, oradan soğan verecek. Bakayım. Evet, aferin sana. Hadi gel, burası soğuk, içeri girelim.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Burhan, oğlum şimdi patatesleri soymamız lazım. Hani patates soyacağını ver bana. Neredeydi patates soyacağımız? Aferin sana. Oğlum bir tane de kap lazım bana. Patatesleri içine doğrayacağız. Hadi kap ver bir tane de bana.
Kap. Oldu.
Evet, aferin sana. Şimdi patateslerimizi doğrayalım, tamam mı?
Doya.
Tamam. Oğlum patateslerimizi soyduk şimdi bak. Şimdi bize tava lazım. Hadi bir tava çıkart bize. Evet, bu tavamız olur. Tamam. Oğlum bak her şeyi hazırladık şimdi. Etimiz burada. Erimesini bekliyoruz. Patatesimiz de hazır. Şimdi bizim salata için malzeme çıkartmamız lazım dolaptan. Domates, salatalık lazım. Bir tane limon lazım. Bir de marul lazım bize. Hadi çıkart onları. Sen niye oraya çıktın?
Baba bak.
Evet, limonu ver bana. Tamam. Evet, bir tane de salatalık istiyorum. Evet, aferin sana. Hadi gel bunları yıkayalım. Hazır mısın oğlum? Şimdi ellerini çemre oğlum.
Hadi.
Ellerini çemre, ıslanmasın. Heh, yukarıya doğru çıkar. Şimdi salatalığımızı yıka. Buraya koy, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi bir kere de ben yıkayayım, tertemiz olsun, tamam mı? Oğlum şimdi malzemeleri doğramamız lazım. Doğrama tahtasını çıkarır mısın? Ocağı yakamazsın. Bıçağı da elleyemezsin, tamam mı oğlum? İkisini anneler ve babalar yapar. Şimdi beni izleyeceksin sen, tamam mı?
Bak anne baba da anne iş.
Evet anne, sen elini kesebilirsin, evet.
Babaanne.
Bu kadar yeter mi sence?
Çiçek.
Yeter, tamam.
Limonumuzu da ver hadi bana. Limonu sık hadi, ben doğradım bak. Bıçağı elleme. Bıçak bırak sen. Tamam hadi onun içine koy. O zaman.
Oldu.
Evet olmuş. Aferin sana. Ya çok akıllısın ya. Şimdi sumak dökmemiz lazım.
Baba oldu.
Tamam onu bırak. Artık limonlarla işimiz bitti. Şimdi sumağımızı soğan salatamızın içine dökelim hadi. Aç onun kapağını, döndüreceksin. Hayır. Evet, aferin sana. Tamam yeter. Şimdi kapağını kapat geri oğlum. Aferin sana. İkisine de tuz atacaksın, tamam. Ben bakayım ondan sonra. Evet o kadar yeterli. Tamam. Şimdi buna da dök. Bu salataya da dök. Bakayım bana göster ondan sonra. Evet biraz daha dökmen lazım. Hayır olmadı. Bir tane daha. Tamam yeter. Teşekkür ederim. Oğlum şimdi bizim patateslerimize tuz eklememiz lazım.
Ha?
Tuzun yerini biliyorsun değil mi? İn bakalım.
İstiyorum.
Şimdi biraz da karıştırman lazım. Bununla karıştırır mısın?
Mama. Kaçıyorum. Kaçayım.
Karıştırdın mı? Tamam, aferin sana. Şimdi yağımızı bunun içine dökmen lazım oğlum. Dikkatli dök ama, tamam. Hayır olmadı, dur. Gel ben tutayım. Ben dur diyene kadar dök. Dök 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 dök. Biraz daha dök, biraz daha dök. Tamam yeter. Oğlum bak malzemelerimizi hazırladık. Şimdi yağımız kızaracak. Sonra da etimizi de hazırladık. Kızartmamızı yapacağız. Sadece salatamıza acı biber koymak kaldı. Pul biber. Nerede?
Bebe buldum.
Hangisi?
Buldum.
Göster hangisi? Tamam sen çıkma, ben sana vereyim. Sadece buna koyacaksın, tamam. Diğerine koyma acı biber. Şimdi onlardan koymamız lazım. Yemeğimizin içine koyacağız. Bak ben sana göstereyim ne kadar koyacağımızı. Bir dahaki yemek yaptığımızda sen yapacaksın, tamam mı? Bak. Bak bu kimyon. Kimyon koydum sana bunun içine.
Ben
Kimyonumuz kalsın böyle. Bak bu acı biber.
dedim.
Pul biberimiz.
Bunu alamazsın ki, çok derinde kalmış.
Ben
Şu da karabiberimiz, tamam mı? Koyalım. Ama en sonda pişmeye yakın tuz koyacağız, tamam mı oğlum? Etimize tuzumuzu da ekledik. O pişti. Sadece kızartmamız kaldı. Ekmeğimiz hazır. Şimdi salatalarımızı karıştıralım. Yemeğimiz hazır. Ezel mi izleyelim şimdi?
Güzel.
Ezel'i bitirelim değil mi oğlum? Oğlum bir de ayran mı yapsak? Ayran yapalım mı?
Ayağım.
Evet, ayran yapalım hadi bir de. Hadi ayranı yap hadi.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Aferin sana, evi çok tertemiz.